Sağlık Bakanlığı'nca hayata geçirilen Beyaz Reform kapsamında yeni düzenlemeler uygulamaya girdi. Bu doğrultuda mesai sonrası hekim isteğine bağlı hasta kabulüne başlandı. Beyaz Reform kapsamında uygulamaya giren ek ödeme yönetmeliği ile köklü değişiklikler yapılmıştı. Bu değişikliklerden biri de mesai saatleri dışında muayene uygulaması. Yani mesaisi dolan doktor Beyaz Reform uygulamasından önce hastaya hizmet vermiyordu. Ancak Sağlık Bakanlığı ek ödeme yönetmeliği ile artık hekimler isteğe bağlı olarak hasta kabulü yapabilecek. Ancak bu tetkikler sadece kan, idrar tahlilleri ve görüntülemeleri kapsıyor. Böylece hastanın temel tetkikleri mesai saatleri dışında yaptırılabilecek. Bu da beraberinde gündüz imkan bulamayan vatandaşlara farklı zaman dilimlerinde muayene olabilme şansını veriyor. Yeni uygulamayla vatandaşların ihtiyaç duyduğu alanlardaki sağlık hizmetleri verilmeye başlandı. Mesai saatleri dışında çalışan sağlık personeli bu hizmet karşılığında teşvik ödemesi alacak. Uygulamanın yaygınlaşmasıyla polikliniklerdeki kapasitenin daha da artacağı bekleniyor. Şu an en çok muayene başvurularının yapıldığı alanların başındaysa dahiliye, kulak burun boğaz, genel cerrahi ve psikiyatri alanları geliyor. Mesai saatleri dışında hizmet alımı için yine merkezi hekim randevu sistemi üzerinden işlem yapılabiliyor. Vatandaşlar istekleri doğrultusunda 182 arayarak da başvuru yapabilir.